Merhaba, ben Fake Life. Tekrar bir haritayla beraberim. Haritanın ismi Wipeout. Your Wipeout Home. Burası benim Wipeout evimmiş. Bir dakika. Sesler sürekli sesler kapalı. Kitaplık mitaplık. Toilet. Tuvalete bak. Tuzak bildiğin. Mübarek. Lavuk ya. Bu arada map'i kim yaptığını bilmiyorum. Benim için yapılan bir takipçi haritası değil yani. Bu arada bunu koyduğumda bir günde hayvan gibi video gelmiş olacak ve neden bayağı gündür video gelmiyor. Ya biraz dışarıda bayağı bir işim vardı benim bugünlerde. Son günlerde yani. O da mı tuzak? Minecraft da vermiş. Kredi'de parkur yap demiş bana. Bu ne saçma bir adam ya. Minecraft'ı koymuş buraya elimize de Minecraft vermiş. Ana gitti. Ana o da gitti. Sikeceğim. Of. Beynim sikildi sesden amına koyayım. Güzel gözüküyormuş yalnız zaten buraya. Aa, obsidianmiş lan. Kim hazırlamışsa yalnız bildiğim Wipeout hazırlamış. Bu ne? Jean-Pierre. Ha. Bu ne? Brick of Coal değil mi bunlar? Ah, fucking shit. Go go go. Allah Allah Allah. Ula. This is labyrinth, you have find gold. Buradadır kesin ha. Bu nasıl bir map yapmış ya? İnsan şunu bir survival'da yapar da. Ama bir silkelenelim yani, aklımız başımıza gelsin. Ha. Three knots. Al işte. Bu ne ayak la bu? Benimle taşak geçiyor. Yeah, find the gold. Bir de daha yukarı çıkamazsın diye benden taşak geçmiş la bu. Hayırdır oğlum, siz ne ayaksınız la? Nereye koydun? Bir dakika.
Şöyle bir zekiliğe girişmiş bir dedim. Hah, buradan biri. Uy! Vay, adam tuzak hazırlamış be. Galiba orada gold vardı değil mi? Etti çünkü. İşte survival'da açsaymış bu zeki arkadaşımız. Ana! Tabela koymuş, hiçbir şey yazmamış. Ha, zaten o şey değil mi? Bu arkadaş nece konuşuyor? Neyse arkadaşlar, böyle bir map diyeceğim ama daha var mı ya? Ha, daha varmış. Tamam dur. Gold'u bulduğumuzu varsayarsak buradan devam edebilirim. Ups. No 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 no. No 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 no. Vay, adam yapmış be. <laughs> Vay arkadaş. Bir dakika dur, döndüreyim şunu. Bitti mi? Ya bitti ya. Ha, daha bitmedi değil mi Arda? Ha, iyi daha. Çünkü video 5 dakika oldu. Bayağı kısa oldu ya. Böyle olmaz. Yanlış daha çirkin. Heh. Çık. Çık. Bitti galiba map burada. Finish. You win. Thanks. Tasking. <laughs> Yazamamış da yavrucuğum, yazık. Burada ne yazıyor? Bravo bravo bravo. Ha, bunlar da seyirci koltuğu diye yapmış. Bravo bravo. Tamam. Neyse arkadaşlar, bir haritanın daha sonuna geldik. Yine abone olmayı unutmayın.